Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi özne yüklem ilişkisine göre ötekilerden farklı bir eylemdir? Arkadaşlar, etken eylemlerde ıl, ın, ış veya laş dediğimiz çatı eklerinden hiçbiri yoktur. Bu eklerin ilk üçü fiilden fiil yapım ekidir. Laş leş eki ise isimden fiil yapım ekidir. Edilgen eylemlerde ise ıl veya ın dediğimiz fiilden fiil yapım eklerinden biri mutlaka vardır. Ayrıca edilgen eylemlerin yüklem olduğu cümlelerin özneleri gerçek özne değil sözde öznedir. Şimdi cümlelerimize bakalım. A seçeneğindeki incelenmektedir fiili bu cümlenin yüklemidir. Ne incelenmektedir? Değerler, bu ifade cümlenin öznesidir. Ancak bu cümlede değerler ifadesini inceleyenler belli olmadığı için buradaki özne gerçek özne değil sözde öznedir. Yüklem durumundaki fiil de arkadaşlar incelemekten incelenmek olmuştur. Yani ın dediğimiz çatı ekini almıştır. Dolayısıyla bu cümlenin yüklemi edilgen çatılı bir eylemdir. B seçeneğindeki etkili olmaktadır ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem birleşik yapılı bir fiildir. Bu eylemde arkadaşlar ıl, ın, ış veya laş dediğimiz çatı eklerinden hiçbiri olmadığı için bu eylem etken çatılıdır. C seçeneğindeki rol oynamaktadır ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu ifade bir deyimdir. Deyimler anlamca kaynaşmış birleşik fiil olarak değerlendirilir. Rol oynamaktadır fiilinde yine ıl, ın, ış veya laş dediğimiz çatı eklerinden hiçbiri yoktur. Dolayısıyla bu eylemde etken çatılıdır. Bu nedenle bizim cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümlelerimize de bakalım. D seçeneğindeki gerekmektedir ve E seçeneğindeki yol göstermektedir ifadeleri yüklem görevindedir. Bu ifadeler aynı zamanda birer fiildir. Bu fiillerde de arkadaşlar ıl, ın, ış veya laş dediğimiz çatı ekleri olmadığı için bunlar da etken çatılıdır. Dolayısıyla bunları da geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.